Anlat kanalından herkese merhabalar. Esra Hankulu ile ilgili daha öncesinde yaptığımız yayınlarda arkadaşları da bağlanmıştı. Akıbetin ne olduğunu herkes az çok biliyordu. Aleyna Çakır olayı ile ilgili insanlar, kadınlar, kadın dernekleri, vicdanı olanlar ses yükseltti. Bununla ilgili bir şeyler yapılmasını söyledi. Ardından suçlanan Ümit Can Uygun'un annesi de intihar etti dendi. İntihar ettiği söyleniyordu. Bence bugün geldiğimiz noktada kendisinin de ölümüyle ilgili şüphelerin aydınlatılması gerekiyor. Bugün Esra Hankulu ile ilgili son dakika bir haber girdi ve adli tıp raporu yayınlandı. Her yerde bu habere rastladım. Twitter'da da gündem. Twitter'da insanların yazdıklarını okuyorum. Gerçekten sağduyulu insanların Aleyna Çakır olayından sonra Esra Hankulu'nun böyle olmuş olmasına şaşırmadıklarını ama en başında neden yapılması gerekenlerin yapılmadığını, Ümit Can Uygun'u neden bu kadar e, derler ya hani bir suçun cezası verilmezse daha da pohpohlanarak ve şiddetlenerek büyür diye, neden bu kadar Ümit Can Uygun'u büyüttüklerini anlayamamıştım. Suç örgütü lideri olduğu söylenen Sedat Peker'in de Aleyna Çakır'la ilgili bir açıklaması var. Twitter'da hala duruyor mu bilmiyorum. Benim onunla ilgili bir videom var sanırım. Oradan da izleyebilirsiniz. Onun da iddiaları e, halkın ne yazık ki iç sesinin iddialarına çok yakın iddialardı. İnsanlar hep arkalarında onları, e, onların yaslandığı, onların güç aldığı birilerinin olduğunu düşündü. Bu kişilerin isim isim belki ben bilemem, sen bilemezsin ama bu kişilerin öyle büyük, e, öyle yüce, şu an durduğumuz konumdan bahsediyorum, olduğunu düşündük ki Ümit Can Uygun artık ne yaparsa yapsın, ne yaparsa yapsın yargının ona dokunamayacağını düşündük. Aleyna Çakır'ın bir dayak videosu vardı hatırlarsanız, bir sosyal medya hesabında canlı yayında dayak yiyip yerde böyle baygın halde yattığı bir videosu vardı. Bunun üzerine kendisine hiçbir şey yapılmamış olması, onun üstüne Aleyna Çakır'ın ölümüyle en son gören kişi olarak çelişkili ifadeler vermiş olması Ümit Can Uygun'un, onun üstüne annesinin işte ben e, Müge Anlı beni rezil etti deyip intihar etmiş olması, bunun üzerine Ümit Can Uygun'un kız arkadaşlarıyla yasaklı madde kullanırkenki görüntülerini yine canlı yayında vermesi, kendisinin e, vermesi ve kısa bir süre tutukluluğu, gündemin değişmesi gerektiğini düşündükleri bir vakitte de Ümit Can Uygun'un tekrar salıverilmesiyle insanlar şok geçirdi. Bu şoku atlatamadan Esra Hankulu'nun evinde ölü bulunduğu söylendi. Bilin bakalım en son görüştüğü kişi kimdi? Ümit Can Uygun. Artık yüreklerde, vicdanlarda e, şu oluşmaya baş... Evet, Biri tarafından korunuyor olmalı. Çünkü bu kadar tesadüf, bu kadar e, kötü rast geliş, bu kadar adaletten kaçan, kaçırılan bir insan olamazdı. Zihinlerimizde tek bir soru vardı. Ümit Can Uygun'u kim koruyor? Evet, Ümit Can Uygun şu anda e, hapiste, biliyorsunuz ki Esra Hankulu ile ilgili süren e, şüpheli sıfatıyla herhalde bir davası var. Ümit Can Uygun'un tutuklandığı soruşturmada Esra Hankulu'nun ölüm nedeni belli oldu diyor. T yirmi dördün haberini okuyorum. Esra Hankulu'nun evde ölü bulunmasıyla ilgili Ümit Can Uygun'un tutuklandığı soruşturma kapsamında Adli Tıp Kurumu raporda Hankulu'nun kült kafa travması sonrası meydana gelen iç kanama sonucu hayatını kaybettiğini söylüyor. Yüksek doz uyuşturucu dediniz, su testisi su yolunda kırılır dediniz, iyi oldu dediniz, ne işi varmış Ümit Can'la dediniz. Bir kadın öldükten sonra söylenmemesi gereken ne varsa söylediniz. Bir parantez açıp söylemek istiyorum. Şu anda Kısmetse Olur'un yarışmacılarından biri Mehtap Taşkıran'ın evladı iki kez e, beyin ameliyatı geçirdi, beyin kanaması geçirdi. Şu an yoğun bakımda yatıyor. Kendisinin akıbeti ne olur ne olmaz bilinmez. Fakat on üç yaşındaki bir çocuğun beyin kanaması sonucu yoğun bakımda yatıyor olmasına dahi kısmetse olur da çok insana çok laf söyledi. İnsanlara kötü söz söyleyip oturup yemek yerdi. İyi olmuş diyebilen insanlar gerçekten hiç, hiç vicdanınız sızlamıyor mu? Esra Hankulu'na gitmeseymiş, görmeseymiş, yapmasaymış, iyi olmuş diyen insanlar hiç vicdanınız sızlamıyor mu? Karşılaştığımızda bir yerde, bir mekanda, belki karşılıklı sohbetimizde e, ben sizinle konuşurken sizin böyle düşündüğünüzü anlayabiliyor muyum acaba? En çok bunu düşünüyorum. Karşımdakine, herkese, herkese, herkesin insanca yaşamasını isteyen, bunu kalpten, gönülden dileyen ben. Karşımdakinin, evladının yoğun bakımdayken kısmetse olur gibi düzmece olduğunu artık yapımcıların bile söylediği bir programda birine tartışırken karşısında yemek yediğini düşünerek onun evladının ölmesi tövbe yarabbim gerektiğini düşünebilen insanlarla aynı masada, aynı sofrada ya da aynı havayı solumuş olup da anlamamış olabilir miyim diye düşünüyorum. Sizden korkuyorum.
Bunu düşünebildiğiniz için sizden korkuyorum. Esra Hankulu için iyi olmuş diyenlerden korkuyorum. Benim için en az Ümit Can Uygun kadar tehlikelisiniz. Videonun altına da bu tarz yorumlar yapıp ve bunu yapan kadınlar yarın öbür gün kendi akıbetinizde birilerinin böyle gırtlağını paralayarak sizi savunmasına engel olacak, kalbini karartacak, insanların aklına şüphe düşürecek, kötü niyet tohumları dağıtacak sözler yazmayın, olur mu? Çünkü biz, aa, o onu yazmıştı zamanında bir yerdeki YouTube kanalının altına, onu savunmayalım, kocası öldürmüş, oh iyi olmuş demeyeceğiz. Yine gırtlağımız parçalanacak. Yine sizin için uyuyamayacağız. Yine sizin için kalbimiz çarpacak. Onun için yazmayın. Bu kadar da kötü olmayın. Ümit Can Uygun'dan da birazcık farkınız olsun. Uygun yirmi beş yaşındaki Esra Hankulu'nun üç Ağustos'ta Ankara'nın Mamak ilçesindeki evinde ölü bulunması ile ilgili soruşturma kapsamında evdeki diğer iki kişiyle gözaltına alınmış, ardından da tutuklanmıştı. Adli Tıp Kurumu Ankara Grup Başkanlığı tarafından Başsavcılıkça sunulan Biyoloji İhtisas Dairesi Başkanlığı raporunda Esra Hankulu'nun sağ el tırnak parçasından ve sol el tırnak parçasından düşük yoğunlukta değerlendirmeye müsait olmayan Y S T R D N A profilinin tespit edildiği, bu D N A profiliyle Ümit Can Uygun'a ait Y S T R D N A profilleri arasında uyumun olduğunu e, bilimsel olarak ispat edildiği kaydedilmiştir. Hankulu'nun ön otopsi raporunda beyin zarında travmatik olmayan kanama ve akciğerde iltihaplanma tespit edilmişti. Vücudunda ise herhangi bir darp, cebir, kesici, delici alet izi ve ateşli silah yarasına rastlanılmamıştı. Alınan bulgular zehirlenme durumuna yönelik toksikolojik inceleme amacıyla Kimya İhtisas Laboratuvarına gönderildi. Hankulu'nun kesin ölüm nedeni İstanbul Adli Tıp Kurumu incelemesi sonucunda belirlendi. Hankulu, kült kafa travması sonrası meydana gelen iç kanama sonucu hayatını kaybetti diyor. Aynı şekilde Aleyna Çakır'ın da kendi bornozunun ipiyle e, asıldığı ama ası sebebiyetle ölmediği raporunda ortaya çıkmıştı. E, ikisinin de o gece yanlarında Ümit Can Uygun vardı. Esra Hankulu'nun ailesi e, Müge Anlı'ya ya da herhangi bir televizyon programına katılır mı? Esra Hankulu'nun ailesi herhangi bir şekilde bu konunun bir yerlere gelebileceğini Esra Hankulu'nun ailesinin adalete inancı nedir şu anda bilmiyorum ama yani belki de Aleyna Çakır'ın ailesiyle Sema Esen'in ailesiyle el ele verip e, haklarını aramaları gereken, seslerini duyurmaları gereken bir durum oluştu. Çünkü Ümit Can Uygun'un bu konuyla ilgili de belki delil yetersizliğinden, e, belki de dilimin varmadığı ama aklımın artık emin olduğu başka sebeplerden salı verilmesini seyretmeyiz. Çünkü oh olsun diyenler de tehlike altında en az bizim kadar. En az bizim kadar. Ümit Can Uygun çok mu tehlikeli bir insan, çok kötü bir insan, çok canavar gibi bir insan mı? Ümit Can Uygun Türkiye'de, dünyada Ted Bundy gibi tek başına e, hayatını, hedefini katil olmaya, kadınları öldürmeye adamış e, böyle canavarsı bir adam mı? Hayır. Hayır. Ümit Can Uygun gibi çok adam var. Çok. Fırsat verilse, imkan verilse karşısındaki kadına değersiz, karşısındaki kadını öldüresiye döven, karşısındaki kadını öyle bir döven ki sonunda belki de öldüren, karşısındaki kadını çekip vurabilen böyle çok adam var. İzlediğiniz bütün reality şovlarda her kaybolan kadının ardında ne yazıktır ki böyle bir adam var. Birdenbire ortadan kaybolan, öldürülen, gömülen, asılan, asıldı süsü verilen bu adamlar da var. Çünkü öyle işlerin içerisinde ceza almadan yırta yırta gitmişler ki, bugünkü konudan da bahsedeyim. Necati Selçuk Gün olayından da bahsedeyim. Şu an olayın heyecanından anlamış değiller. Şuraya ektik, böyle içtik, öyle çektik, şöyle madde kullandık. O onun tarlasına ekti. Sen de ektin. Aa, ben ektim ama seninki kadar çok falan diye böyle gevşek gevşek anlatıyorlar. Zehir bunlar, zehir, zehir, zehir. İnsanın beynini süngerleştiren, kalbini karartan bir zehir. Karşısındaki kadın, erkek, çoluk, çocuk demeden bazen cinsel dürtülere, bazen vahşi dürtülere sebep olan bir zehir. Bunu içen normal insanla aynı değerlendirilemez. Bunu içen kişi, kişiler normal insanların bulunduğu ortamlarda bulunarak onlara zarar verir. Bunu içtiklerini şu anda sabah saat onda genel izleyici kitlesine hitap eden Müge Anlı ile Tatlı Sert programında bas bas bağırarak anlatıyorlar. Öyle ektik, şöyle içtik diyorlar.
Biz de dinliyoruz. Vay arkadaş. Gerçekten vay arkadaş. Saksıda çiçek yetiştiremeyen biz, onu becerip büyütemeyen biz, bu ülkenin toprağında jandarması, polisi, karakolu, bilmem nesi, hakkı, adaleti, hukuku önüne geçemeden botanik bahçesi gibi bu yasaklı maddeyi kendilerinin itirafıyla üretiyorlar ve kullanıyorlar. Sonra biri canavarlaştırılıyor ama dönüp bakılmıyor ki bundan kaç tane var? Bir tane mi var? Bir tane mi Ümit Can Uygun var? Kaç tane var? Ve neden ıslah edilemiyorlar? Neden yaşama karıştırılamıyorlar? Yaşama karıştırılamayacak durumdayken niye salıveriliyorlar? Çok konuşacak şey var. Ee, ama normaller çok değişti. Normal denilen şeyler çok değişti. Evet, bir taraf yozlaşıyor. Çok yozlaşıyor. Bir tarafta e, kopuyor, uçuyor yani. İkisi de biz değiliz. Durup düşününce sadece bir çocuk dünyaya geliyor. Bir kız çocuğu. İyi kötü bir yaşam sürüyor. Arkadaşı anlatmıştı, babasız büyüdü demişti. Bunun acısını hissederdi, söylerdi demişti. Ölüyor, gidiyor. Bu kadar. Öldürülse de aynı, ölse de aynı. Benim vicdanımı, içimi sızlatan şey bir hayvan bile olsa, ki bir hayvana bile deyince kırılır, evet kalp incinir. Nefes alan her şeye karşı aynı saygıyı gösterebilmek. Şöyle kılına zarar vermemek. Ki sen de incinme, sana da dokunmasınlar, seni de acıtmasınlar. Hayat işte yaşıyoruz, gidiyoruz. Bak kazalar oluyor, hastalıklar oluyor, ölümler oluyor, salgınlar oluyor. Her şey oluyor. Her şey yaşanırken kendimizi korumamız gerekirken işte depremler, seller, yangınlar, bir de biz duruyoruz, birbirimizi vuruyoruz. Birbirimizi kırıyoruz.
Esra Hankulu ile ilgili e, arkadaşları, tanıdıkları, belki arzu ederlerse ailesi, e, yayına gelmek isterlerse, bir şekilde bana ulaşmak isterlerse daha önce olduğu gibi onları dinlemek isterim. Ben Esra Hankulu'nun sadece Esra Hankulu olarak bu hayattan göçüp gitmesine izin vermek istemiyorum. Onu dinlemek istiyorum. Onun nasıl bir insan olduğunu duymak istiyorum. Yaşadı geçti gitti yirmi beş yaşında. yirmi beş yaşında. Bu kadarcık bir hayatı oldu. Ölümüne kadar zaten ne acılar yaşadı. O olsun diyenler, gitmeseymiş diyenler bu akşam buraya yazmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.